Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım ekmeğimize. Dedim bir iki tane açayım misafirler gelinceye kadar. Şöyle zaten hamurumu ya, şey yoğurdum, yumuşak yoğurdum böyle. Bir de dinlendiği için ocağımızı da açtık güzel. Çayımız da demlendi. Buyurun canları çekenler gelsinler. Kendiliğinde açılıyor. Şöyle açalım. Pazar keyfini çıkartalım. Yeter. Hı, tamam, şöyle sereyim güzel. Ekmeğimiz pişsin. Soğanımız güzel suyunu çekti. Biraz yağ ilave edeyim. Zeytinyağı. Hı, yeter bu kadarı. Kavurak güzel. Öyle domatesini koyarım. Soğanımız güzel kavruldu. Domatesimizi ilave edeyim. Yarısını koydum. Şöyle altını da tekrar açayım. Biraz da domates tozumuzdan koyalım şöyle. Şöyle şuraya alayım. Domates tozu. Gayet de güzel tadı. Şöyle dört kaşık kadar koyayım. Tatlı kaşığı kadar. Ağzını da kapatayım güzel. Hı, pişsin bu. Biraz da salça koyayım ben buna. Domates biber karışımı salça. Hı. Bu da içinde güzel erisin.
Tekrar kapatayım. Pişsin bu. Güzel domates pişti. Şimdi suyunu koyalım. Şöyle suyunu biraz alalım. Kaynasın, burgulunu koyarız. Suyumuz da kaynıyor. Güzel burgulumuzu atalım. iki bardak kadarı. Şöyle biraz da tuzunu ekleyelim. Şöyle pilavımıza da bakalım. Güzel. Ezanımız da okunuyor, akşam ezanımız. Gayet de güzel oldu rengi. Şöyle kaşıkla bakalım. Pişmiş de altını kapatalım. Güzel yemeğimiz de hazır canlar. Pilavımı koydum. Güzel cacık yaptık. Antep turşusuymuş, turpumuzmuş. Buyurun canlar, çekenler gelsin de beraber yiyelim. Bizlere afiyet olsun canlar. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizimle kalın diyelim.